Murat Yetkin, Yetkin Report. Avrupa'nın Türkiye'ye bakışı demokrasiden güvenliğe nasıl değişti? Bundan on yıl kadar önce Batı Avrupa medyasında Sultan Erdoğan karikatürleri revaçtaydı. Türkiye Cumhuriyeti Neo-Osmanlıcı, siyasi İslamcı siyasetle Rusya'nın İran'ın eksenine sokmaya çalışan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Batı'nın antitezi gibiydi. Antipati o şiddetteydi ki on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminde Batı'dan doğru dürüst destek gelmedi. Erdoğan, Türkiye'nin Avrupa güvenliği için önemini anlatmaya çalıştıkça Batılılar demokrasiden, haklardan söz açıyordu. Erdoğan Avrupa başkentlerine davet alamıyor, Batı liderleri de Türkiye'ye gelmeye can atmıyordu. Demokrasiden güvenliğe dönüş. yirmi yedi Ekim'de İngiltere Başbakanı Steinmeier Ankara'daydı. Türkiye, Rusya'dan S dört yüz aldığı için A B D'nin F otuz beş programından çıkarmasıyla Türk Hava Kuvvetleri'nde ortaya çıkan savaş uçağı açığını Eurofighter jetleriyle kapatmak için İngiltere birkaç yıldır uğraşıyordu. Katar ve Umman'da ikinci el uçaklarla destek verdi. Almanya Başbakanı Friedrich Merz yirmi dokuz Ekim'de Ankara'ya geliyor. Erdoğan'la görüşmesi otuz Ekim'de. Türkiye'nin yeni Avrupa güvenlik mimarisine katılmasını istiyor Almanya. Önceki hükümette Yeşillerin demokrasiden, haklardan bahsetmesi yüzünden çıkmayan Eurofighter izni, Rusya'ya karşı NATO'nun güney kanadını güçlendirmek isteyen Merz zamanında çıkmıştı. Şimdi de Yunanistan ve Kıbrıs Rum hükümetlerinin Fransız destekli vetosunu kırmaya çalışıyor. Türkiye'nin talebi Avrupa Birliği vize kolaylığı ama o konuda hala demokrasi ve haklar engelleri var. Hem İngiltere hem Almanya ile enerji ve madenler de konuşuluyor. Zaten Erdoğan'ın A B D Başkanı Donald Trump'la görüşmesinden bu yana Türkiye'nin nadir toprak elementleri yatakları revaçta. Değişen ne var? Peki bu arada Türkiye'de demokrasiden, hak ve özgürlüklerden yana değişen ne oldu? Erdoğan'ı acımasız sultan gösteren karikatürler döneminde tutuklanan Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ halen hapiste. Hapiste hala gazeteciler var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı ilan edildikten kısa süre sonra hakkında açılan yolsuzluktan casusluğa kadar davalarla hapiste boğuşuyor. Tutuklanıp yargılanmayı bekleyen başka C H P'li belediye başkanları da var. Türkiye Hukukun Üstünlüğü Endeksinde son on yılda otuz sekiz sıra gerileyerek yüz on sekizinci sıraya düştü. Saygın ekonomi kurumları ülkenin yatırım çekebilmesi için öncelikle adil ve hızlı çalışan bir yargı sistemini gerekli görüyor. Medya özgürlüğü yeni kısıtlamalarla, cezalarla karşı karşıya. Yani Türkiye'nin demokrasi ve haklar cephesinde pek bir ilerleme yok. O zaman Avrupa'nın Türkiye'ye bakışı demokrasiden güvenliğe nasıl değişti?
on yıl kadar önce Erdoğan'la birlikte görünmekten kendi iç politik baskıları nedeniyle serin duran batılı liderler neden bugün çıkarlarını Erdoğan'la Türkiye ile arayı iyi tutmakta görüyor? Yedi temel neden. Birinci neden elbette Erdoğan'ın hala başta olması. iki bin yirmi üç seçimini de ekonomik krize rağmen kazanması batıdaki havayı da değiştirdi. İkincisi, Rusya-Ukrayna savaşının daha ilk gününde daha önce değerini yeterince bilmediği bin dokuz yüz otuz altı Montreux Sözleşmesi uyarınca boğazları kapatarak savaşın seyrini değiştirmesi. Ardından hem Moskova hem Kiev'le diyaloğu sürdürmesi. Üçüncüsü, A B D'nin F otuz beş kararından sonra özellikle hızlandırılan savunma sanayinin bölgesel güç denklemlerini değiştirmesi. Özellikle T B iki SİHA'sının Libya, Ukrayna, Suriye ve Azerbaycan'daki kullanımının diğer silahları da sürüklemesi. Dördüncüsü, Trump'ın NATO'nun Avrupalı ülkelerini Rusya'ya karşı daha çok silah bütçesine zorlaması. Bunun da Türkiye'nin rolünü öne çıkarması. Beşincisi, Suriye'de iktidar değişikliğinde Türkiye'nin rolü. Altıncısı, milliyetçi sağın Avrupa'da yükselişiyle birlikte zaten Batı'da da demokrasiden, insan haklarından söz açanların seslerinin duyulmaz, ülke siyasetindeki etkilerinin hissedilmez oluşu. Ve yedincisi, A B D ve Avrupa Birliği'nin küresel çelişkisinin Çin-Rusya ekseni haline gelmesi ve oradaki etkenin de demokrasi ve haklar değil, ticaret savaşlarına dönüşmesi. Ne olup bittiğini anlamaya, bu bakış değişikliğinin nedenlerini hazmederek başlamak zorundayız.